Böyle eskiden bu mantı işi kalkacak işte ver.
Meleğe vereyim ben bunu, o tahtada yapsın.
He. Tamam abam, tamam.
Al. Şunu da yazayım mı dursun mu?
Al.
Sana bir şey diyeyim mi Medik abla?
Hı.
Otursun sen şu hamurunu hallet.
Onu Badegül'e çöktüreceğim.
Dur abam dur. Şunu şöyle yapayım.
İnceltme.
Kara koyun etli olur, kavurması tatlı olur.
Oo. Hı.
E sonra?
İnceltme.
İnceltmeyeyim değil mi? Bu yeter mi kız? Oldu mu? Olmuş değil mi? Heh, şimdi bunu keselim. Evet. Sen güzel kesiyorsun, ben kesmeyeyim. Ben kesmeyeyim, sen güzel kesiyorsun.
Yazdım.
Bastım da kırıldı yiğidenin dalı, kötüye düşenin vay gelir hali.
Oradan bulunduk, oradan da.
Vay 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 vay. Bir taraftan ee, büküyor, bir taraftan kesiyor böyle. Hı. Ha ebem söyleyiver ha. Aslanım benim be. Kaç senedir böyle büküyorsa beraber ekmekler de ediyor seninle ha.
Kötüye düşenin ne olur halı.
Bak aklıma şimdi gelmiyor işte. Üç seneden mi bunun üç oldu Allah'ım ha?
Ye
Sana büktüğümü.
Üç sene de ben size bükeceğim.
Hı?
Üç sene de ben size bükeceğim.
Bitmez ki.
<laughs> Elinizi sevsinler ha.
Yarın yiyeceğim.
Niye?
Aa.
Nasıl?
İlla bükeceksin de mi yiyecek? Bükmesek de olur. Bükmesek de yesek de olur. Ay. Evet arkadaşlar. Böyle incecik küçük küçük kesiyoruz.
Bu da Çorum mantısı diyeceğim.
Makine gibi. Çorum mantısı evet.
Ey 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 haydi mantıyı.
Kayseri diyor.
İyice tutuyor kızım bana nazarım değecek.
Senin kızına nazarım mı diyecek diyemez ya.
Tabii.
Niye kızına nazarım desin? Ben nazarlı birisi miyim?
Sen keserken kendini çeksene bir.
<laughs> Yok ben sadece yazayım. Ben karışmayayım ona.
O iş benim değil diyor.
He, o iş benim değil. Yazmak benim işim. Hamur yapmak benim işim. Değil mi? Herkes gibi.
Hadi aşk o.
Kara koyun etli olur, kavurması tatlı olur.
Heh.
Yar üstüne yar seven, ölmez emme dertli olur.
Dert olur. Hey hey. Ebe bir deme de sen söylesene.
Aman alışmadım.
Alışmadık mı?
Gülüm gülüm, siyah saçı sırma, yığınan örmüşleri, a gülüm gülüm. Üryanda da seni bana vermişler, a gülüm gülüm.
Oy senin sesini sevsinler ha.
Yar eyle eylem beraber gidek.
Ne varsa eskilerde var ay vallahi. Ha.
Heh.
Hamuru yumuştu.
Ah, hamuru yumruyor. Ne kadar açıyorsak bunun hamurunu da yumurmamız lazım.
Bu da ne kadar
Ama nasıl?
Hamur hamurunu yiyin,
çalışkanmış maşallah.
He.
karı bilmem neyini yiyin.
Ekmeği yazdı.
Haydi yavrum.
O kız küçük bize neydi?
Çıksın olsun elleme.
Yok anne, yok. Yok, sakıncalı.
Olsun kötüyü de, kötüyü de söyleyecek öyle yok.
<laughs> Yok, sakıncalı şeyler söylemeyin. Güzel şeyler söyleyin. Olumlu gelsin. Çok e, barınağım geçmiyor. Bediş. Barınağım geçmiyor bak.
Ayağınla başla. Dizlerine.
Yok. İki şöyle, yok olmaz öyle. Öyle yapamam.
Niye? Niye? Dizi, dizi yok biz böyle çok var.
Çok katı azmaz değil.
Dizli yok, üstüne beyaz atı yok.
Niye o kadar katı yoğurdun? Ben sana dedim ki o kadar katı yoğurma.
İyi ya, oldu, yoksa bu mantılar böyle ağzı gözü bir yerde olur. Ne yapak? Kurban olduğum. Bugün de, de hava serin ya, onun için güzel oluyor. Yok yoksa.
Bugün havalar serin. Yeter yeter mantıyı bük mantıyı. Çapı.
Ama <laughs> anam bu kaynanam olsaymış beni çatlatırmış lan.
Çabuk yani. Çapalar derin.
Kaynana ile beter kaynana.
<laughs>
Yetti mi gari?
He, beni çatlatırmış.
Basayım mı?
Dur iki üç dakika.
Kaynanalık yapma karı, sen de rahat otur.
He. Anam kurban oluyor. Bunun yanında canı tez. Ne der demek ki?
Duramaz ile.
Kalk kalk hadi yerine.
Kanepe sana kaldı işte, daha ne diyorsun?